Baby, jump to my car. You know what I say? I don't know. Anyway, I respect you, you respect me. Everything's cool. Everybody come on. Yeah, oh yeah. This is G T A King Tony. Klik klik boom, ne yapan be yarrak. Susanoğlu Mersin haslen kanak. Rap müzikte yeni akım kardeş kafalar. G T A Tony Taner illegal Escobar. Heves edip yapanlar geri çekilir. Burası WhatsApp Osmanlı Yeniçeri gibidir. Yıllardır yapıp bize erişemedin daha. YouTuber rapçi gelişemedin hiç. Berkcan Güvenler, Enes Baturlar. Yalan olur bunlar tek bir lafımda. Her bir tavırlar küstah tipler. Rap size mi kaldı küstah pisler?
Çok kısa yapmış şarkıyı ya reis biraz sanki. Bir tık bir tık sanki. O ne amına koyayım? Ha bu çalsın. Bu oyuna ne yarrak itemler geldi ya. Ne oldu Yasuo, gelemiyor mu? Ama abim çıkmış. Alacağım mı amına koyayım? Ee, bir anda yok kanka, olmaz o iş. Ee, gel yeğenim. Seninle kule altı bir ve bir atarım bu arada. Şakasız götümü siktiririm yine atarım. Oğlum şu Kayn'ın götü çok havada değil mi ya? Ananı sikerim senin ha. Ulti, ulti bastı amına koyayım. O benim annemi sikti biraz sanki. Evet. Neden bir seksen sekiz saldırı hızı var? Kanka envanterime bakarak görebilirsin neden olduğunu. Ee, ne alsak su şimdi? Son item güzel bir şey almam lazım. Anasının amı geldi. Ee, aslında bir şey diyeyim mi? Aklın sonu alsam bombastik olur mu? Olmaz. Ölü adamın siki alalım bence. Şu lazım bana şu an. Telefonumu şarja takayım.